Arkadaşlar öncelikle Kumru'nun Yemin dizisinden ayrılmasını isteyenler ve Kemal ve Narin'in artık evlenmesini isteyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Peki arkadaşlar, ilerleyen bölümlerde Feride ile Emir güzel bir çift olacak mı? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Kötü ve mutsuz bölümlerine durmaksızın devam eden Yemin dizisi ilerleyen bölümlerde neler yaşanacak? Kumru'nun kendini sevdiğini öğrenen Kemal ilerleyen bölümlerde Kumru'nun sonunu getirecek mi? Kumru'nun Narin'e yaptığı tüm oyunlar ise ilerleyen bölümlerde ortaya çıkacak mı? Geçtiğimiz sezonda Cavidan'la beraber ortalığı çok karıştıran Cemre bu sezonda da ortalığı karıştıracak mı? Peki Emir ile Feride ilerleyen bölümlerde evlenecekler mi? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar ve en önemli gelişmeleri kaçırmamak için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve arkadaşlar Reyhan'ı özleyenler de videomuzu yine beğensin ve yine sayımızı gösterelim. Yeni sezonda Reyhan'ın ölmesiyle beraber ve Kumru'nun Yemin dizisine katılmasıyla beraber ortalığın çok karışmaya başladığı Yemin dizisi ilerleyen bölümlerde Kumru yüzünden daha çok ortalık karışmaya başlayacak arkadaşlar. Ve arkadaşlar Kemal Kumru'nun kendini sevdiğini öğrense de Narin'in başına gelen olayların hepsinin Kumru'nun yaptığını öğrenemeyecek. Kemal bütün olayları öğrenmese de ilerleyen bölümlerde Kumru bir açık verecek ve kendini ele verecektir arkadaşlar. Ve yaşanan bu olaylarla beraber arkadaşlar Cemre ise yeni sezonda ortalığı yeniden çok karıştırmaya başlayacak. Ve Feride'yi öğrenen Cemre ise Emir'den yine vazgeçmeyecek, Reyhan'a yaptığı tüm oyunların hepsini Feride'ye de yapmaya başlayacak. Arkadaşlar siz de Kumru'nun da Cemre'nin de Yemin dizisinden ayrılmasını istiyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim. Ve Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar, yeni gelişmeler için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.